Murat abi Facebook yapacağım. Hem o olur.
Abi işte ta 11. ayda uçtu. Heyelan oldu burada. Bugün de bu yağmurla sel geldi. Şu an evlerin hali bu. Aa, habire de uçuyor. Aha da buralar. Heh, odamın içi. Burada merdiven boşluğu. Normalde 3. katın hizasından. Aha da arkası. Zamanında bas bas söyledik, söyledik, söyledik. Hiç kimse kayla almadı. Aha burada da evlerin hizaları. Namlu komple. Namlu komple.
Evet. Orada devamı gelirse var ya.
Yok yok, şöyle söyleyeyim. Artık 2 saattir 2. Arabaya binerler, toz olmayan.
Aynen.
Ne su işte şey yaptı da çürüdü akıyor. Uçacak.
Heyelan olan bölge. Önceki ayda evet dökülüyor.
Bak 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 söküldü bak. Ay sökülüyor mu?
Yerleşim yerlerinin arka tarafı, iş yerlerinin arka tarafı sürekli halde uçuyor.
Şey var mıymış?
Orada bir ibre var ya, ibre, su ibresi.
Zaten yapmaları.
Giriş var, bir de çıkış var abi.
Sana çek.
Kayıp olan.
Atay dolanalım.
Bir arkaya bakalım ondan sonra ne nereye?
Drone kaldıralım. Tamam.
Şeyden, belediyenin.
Tapulu mu şu an buralar? Olur imar planında durmuyor. Şu gelen malzeme bugün mü geldi?
Yok.
Abi yok, bu değil.
Şimdi bu devamlı gelen bir şey. Bunlar
Tabii biliyorum.
Bu önceden var mıydı abi?
sıkıntı değil he.
Bu yani şimdi yeni mi geldi, önceden var mıydı?
Yok. Yok yok. Bu önceden vardı.
Önceden vardı abi, eskiden.
Ya bunları biz
Ya öyle herkes gelmesine gerek yok. Bizde bir kişi gelsin yeter. Burası şu an risk altında. Öyle çok da girmeyin buraya.
Aynen aynen.
Demek ki bina neresiydi? Ha, şurada değil mi?
Boşaldığı zaman hiçbir problem kalmıyor.
Başka hiçbir sorunumuz yok abi. Şu arka tarafın boşalmasını istiyoruz, o kadar abi.
Yol yapılınca da biz Karayolları Bölge Müdürü'ne dedik ki buranın serbest malzemeyi alalım burada. Müdürümüz de
Zaten gelen malzemeyi vatandaş kendi alır.
ya burada yol yapılıyor, malzeme lazım buraya. Biz ileriden alıyorlar. Buradan alsaydılar hem bu problemle karşılaşmayacaktık hem de
Öbür taraftan da geldim abi, sadece burası mı?
Sadece orası.
sadece orası. Şu sarı olan kısım var ya, sarı taşların yeri. Ha orası.
Tamam, orada geldi ama burada gelir yani.
Yani şu çanağın içi diyebiliriz.
Evet, evet.